Şehrimizdesiniz. Sizin de böyle bir şeyle uğurlamak istedik.
15 Temmuz hain darbe girişiminin 8. yıl dönümünde Kocaeli Sekapark Uçurtma Tepesi'nde Kocaeli Valiliği ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen program, büyük bir katılımla gerçekleşti. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz Kocaeli TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Girişimini aşan ülkemizin işgale uğramasını ve parçalanması sonucunu doğurabilecek gerçekten devletimizin ve milletimizin bütün değerlerini kullanan, istismar eden sinsi bir terör örgütü.
Ruhlarına ithafen az sonra kıymetli müftümüzün katılımıyla gerçekleştireceğimiz dua bölümünde armağan edilecek. Ve sahnemizde dev bir orkestra var. Uzunca bir prova yaptılar gün içerisinde. Vatana can verenler özel içeriğimizi sizlere takdim edeceğiz.
Dolayısıyla öncelikle aziz milletimizi, devletimizin birimlerindeki vatansever evlatlarımızı meydanlara çıkan ve bu işgal ve darbe girişimine karşı duran tüm halkımızı tebrik ediyorum.
Saatler 00.13'ü gösterdiğinde kıymetli misafirlerimiz ülkemizin dört bir tarafında tüm camilerinde ve tabii ki ilimizde ve tabii ki sahnemizde sela okunacak. Saatler 00.13'ü gösterdiğinde selaların okunmasıyla birlikte programımızı nihayete erdireceğiz, tamamlayacağız.
Aziz şehitlerimize rahmet diliyorum. Gazilerimizi şükranla yad ediyorum. Uyanık olmalıyız.
Değerli misafirlerimiz, sizleri ağırlamaktan onur duyduğumuzu ifade etmek isterim.
Bu topraklarda yaşamak kolay değil. Birbirimizi sevmeliyiz. Sinsi girişimlere karşı her daim tetikte olmalıyız.
Teşekkür ediyoruz değerli katılımlarınız için.
Bunu hatırlatmak istiyorum.
Az sonra.